Merhaba, ben Enes. Sizlere dünyamızın etrafını saran koronavirüs salgınından bahsedeceğim. Koronavirüs hastalığı ilk vaka ile Çin'in Hubei eyaletinin Wuhan şehrinde Aralık iki bin on dokuz tarihinde karşılaşılmıştır. O zamandan bu yana yayılmaya devam etmiş ve hala devam eden bir pandemiye neden olmuştur. on bir Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle dünyada üç milyon yedi yüz doksan bin üç yüz on bir hasta öldü. Covid on dokuz semptomları genellikle değişken, tıpkı grip gibi ateş, öksürük, yorgunluk, nefes almakta zorluk, anozmi yani koku alma duyusunda kayıp ve tat alma duyusunda kayıp gibi belirtileri sıkça görülmekte. Covid on dokuza neden olan virüs çoğunlukla enfekte bir kişinin başka bir kişiyle yakın temasta bulunmasıyla bulaşmaktadır. Önleyici tedbirler arasında fiziksel veya sosyal mesafe, karantina, kapalı alanların havalandırılması, öksürme ve hapşurma durumunda ağız ve burnun kapatılması, ellerin yüzden uzak tutulması gerekir. İletişim riski en aza indirmek için halka açık ortamlarda yüz maskeleri kullanılması tavsiye edilmiştir. Çeşitli aşılar geliştirilmiş ve çeşitli ülkelerce toplu aşılama kampanyaları başlatılmıştır. Lütfen sizler de aşı sıranız geldiyse aşılarınızı olun. Daha güzel bir gelecek için maskelerimizi takalım.